Bodrum'dan herkese selamlar. Ben Yusuf. Umarım herkes iyidir. Şu an öyle kanalda uzun süredir video çekmediğim için hem birkaç tane anı anlatayım size, hem de bir ufak da olsa bir video çekip koyalım diye düşündüm. Kafa kameramla, yani GoPro'mla şu an <laughs> sizlere çekim yapıyorum. İnşallah açıyı beğenirsiniz. 4K 60 FPS Super View ölçülerinde. Öncelikle Mini Countryman sahipleri için oluşturduğumuz bir Telegram hesabı var. 300 kişiye yakın bir kullanıcı var içerisinde. Alacak olanlar, almış olanlar gelip orada sorunlarını veyahut da memnuniyetlerini paylaşabilirler. Ben de bugün <clears throat> Bodrum'da biliyorsunuz gayrimenkul işindeyim. Bir müşterime portföy aramak için geldim buralara. Kamera nedense aniden durdu. Her neyse, size şimdi iki tane olay anlatayım. Bir tane lastik patlama olayı. Jantım çizildi, onu anlatacağım. İkincisi, bu arabada güvenlik önlemi olarak öndeki arabayla kaza anında nasıl bir tepki aldım. İlginç, onu anlatacağım. Bir de aklıma gelen şeyler olursa onları veririm belki size. Artık ben şey verileri falan vermeyi bıraktım. İşte şu kadar yakıyor, bu kadar menzil oluyor falan filan. Bunlar için zaten yüzlerce artık video var. O yüzden gerek olduğunu düşünmüyorum. i20N için beni izleyenler de i20N'i sattım. Ondan sonra hayırlısıyla kardeşime parasını gönderdim. O da yurt dışında Riyad'da çok güzel bir araba aldı. Belki onun da çekimini bir iki ay sonra oraya gittiğimde yaparız. O yüzden kanalı takipte kalın. Şimdi öncelikle lastik patlatma hikayemi anlatayım. Şimdi yarılma daha doğrusu. Yalıkavak'tan Koyunbaba üzerinden Gümüşlü'ye evime doğru gidiyorum. Yağmur yağıyor. Gece karanlık. Biraz çok yolda aydınlatma da yok. Üzeri su dolu. Belediyenin kazdığı böyle nalet olası. Bir tane çukurun üzerinden böyle çok da hızlı değil. 60'ta falan geçtim. Ama şöyle bir logar boşluğu gibi bir şeydi. Çat çat etti, hemen zaten sinyaller verdi. Lastiğin havası inince dedim tamam yarıldı. Çektim köşeye, baktım lastiğe yapılacak bir şey yok. Mini'nin kendi servisini arayayım dedim, bir deneyeyim hem nasıl oluyor diye. Mini servisi buradan aradım ekrandan. Ararken bana şöyle bir uyarı verdi. Dedi ki Mini servisini ararken ücretler, ekstra ücretlere tabi olabilirsiniz. Dedim ki herhalde arabanın hattından aramaya çalışıyor. Muhtemelen de öyleydi. Sonra kendim arayayım diye telefona geçtim falan. O sırada yağmur var, soğuk var, karmaşa var. Mini aramaktan vazgeçtim, sigortayı aradım. Sonra Mini'nin çünkü çekici hizmeti falan filan yok. Sigortayı aradım, dedim ki bu arabayı işte çekmek istiyorum, nereye çekmek istiyorsunuz falan filan. Her neyse bir tane çekici arkadaş geldi. Arabayı koyduk. O sırada ben gidecek lastikçi aradım. Bunda da dikkatli olun. Hani çekici size gelirken hangi lastikçiye bırakayım, arabayı nereye bırakayım diye size soruyor. Yani arabayı alıp pazar günüydü. Gece saat 11'di. Lastikçi lastikçi adres adres sizi gezdiremiyor. O yüzden sana diyor ki önceden hangi lastikçiye gideceksen veya arabayı nereye götüreceksen ya da servise bana söyle, geleyim onu hazırlayın. Çünkü gezemeyiz diyor yani. İyi tamam dedim, ben de bir yer ayarladım, konuştum. Adam beni bekliyor.
Aldık arabayı, yükledik güzel bir şekilde. İşte buradaki şeylere uyarak. Yani ben kullanarak arabayı patlak lastiğinin üzerine yürütüp çekicinin üzerine çıkardım. Çektirmedim yani boşta ya da şeyde. Sonra gittik arabayı indirdik. Buradaki detaylara dikkat edin çünkü sizin başınıza geldiğinde de bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Arabayı indirdik. Arabanın ölçülerinde lastik adamda zaten yok. Çıkma lastik dedim, idareten var mı ben üzerine yeni bir tane takana kadar. Bir tane çıkma lastik ayarladı. Onun için benden 1300 lira para istedi. İyi tamam dedi, yani bir ya da iki günlük idareten verdiği bir lastik. Ondan sonra tamam dedim, ver. Aldım ondan o lastiği, taktırdım arabaya. O günü kurtardım. Ertesi güne çıktım. Lastikçileri geziyorum. Ölçü yok. Olsa bile birkaç gün sürüyor. Bir yandan da çıkma lastik de bakıyorum. Çünkü yeni araba, yeni lastik. Dedim ki şey olabilir. Belki yepyeni bir şey bulurum. Şansı da bir tane Allah nasip etti. Çok temiz bir tane lastik buldum. Aynı benim pozisyonda lastiği yarmış. O da o dördünü değiştirmiş. 3 tane lastik kalmış. O lastiklerden bir tanesini beğendik. Onu aldık. Ona da 3200 lira para ödedim. Sonra gittim lastikçiye, dedim değiştir. O sırada ne fark edeyim? Benim jantta çizik var, böyle çizgi. Sonra aklıma geldi ki akşam bu benim lastiği o lastikle değiştirirken yapan çocuğa müdahale etti. Dedi ki burayı böyle yapma. Bir şey yani ifade etti. Hemen çocuk bir şeyleri düzeltti, devam etti işine. O jantı takıyorlar ya parçayı böyle lastiği etrafından sıyırmak için. Orayı sıyırırken benim janta böyle birebir yapıştırmış. Benim jantı böyle yarısını çizmiş. Çeyreğini mi artık neyse. Böyle yarım daire iz var üzerinde. Sonra ben dedim ya, dedim burayı siz dün akşam yaptınız. Ondan sonra ustanı ara söyle ben yaptım diye. Bunun dedim bana sonucunu versin. Ne yapacağız, ne edeceğiz. Her neyse çocuk aradı söyledi. Ya usta da işte kaçamak cevap veriyor ama çok net yani şey yaptı. Onların yaptığı. Dedi hallet. Ya dedim nasıl halledeceksin? Bu jant çizik. Ondan sonra ben dedim yeni jant alalım. Sen bu jantı al. Abi bütün jantı niye alayım falan filan bir şeyler dedi. Ya burada önemli olan sonrasında ne olduğu ne olacağı değil de önemli olan jantınızın lastiğini değiştirirken yani ne kadar iyi bir yerde olsa gözden kaçabilir, umarsız davranabilir, adam yorgun olabilir. Siz deyin ki jantı çizmemeye özen göster. Oraya bir parça takıyorlar. Veyahut da işte ona göre şeyi yerleştiriyor ve janta zarar vermemiş oluyor. Bu arada bu proje de güzelmiş. Şimdi bir bakayım ben buna. <laughs> Birincisi bu. İkincisi, bu arabayla giderken maalesef ben telefonla oynarken öndeki araba aniden yavaşlamış ve hemen burada çok hızlı bir şekilde ilkin araba sinyali çıktı. Yaklaşık böyle yarım saniye sonra da direksiyonu ben böyle hafif tutuyordum. Kendini böyle bu kadar derecede yani. Böyle sola attı. Muhtemelen sol tarafı da kontrol etti. Sol boşluğa böyle atıp böyle yaptı. Dolayısıyla arabaya çarpma anındayken şu hareketi yaptı araba.
Ve bunu kendiliğinden yaptı ve çok güzel, kusursuz bir şekilde yaptı yani. Bunu da ben şaşırdım hani. Ben sadece öyle mesela duruyor zannediyordum. Arabadan kaçınma olarak da bir direksiyona müdahale yaptı araba. Bu da beni şaşırttı. Şimdi bu videoyu ben burada keseyim. Burada biraz işlerimi halledeyim. Sonra gerekirse devam ederiz. Demin çok komik bir olay oldu. <laughs> Bir yere park etmiştim. Orada telefondan bir şeylere bakıyordum. Adamın tek geldi, camı çaldı. Buyurun dedim. Dedi ki orada fazla durmazsanız iyi olur. Orada altında dedi foseptik çukuru var da dedi. <laughs> Ya demek istiyor ki arabayla burada sürekli durursan araba şey yani foseptik çukurun içerisine <laughs> düşebilir. Elektrikli arabayla <laughs> durduğunuz yere de dikkat edin yani. Arabayı komple boka bulamayalım. <laughs> Ödüm patladı ya, dedim abi sağ ol, Allah razı olsun. Bari yazın dedim bunu bir yere. Ondan sonra böyle olaylar yaşadık yani. Anlayacağınız arabanızın jantını şey yapın. Değişim meyişim bir şey yaparken dikkat edin ya. Yazık oldu. Bir de düzeltme şansın da yok. Üzerine şey yapsan tamamen iz olacak. Öyle kaldı. Adamı sıkıştırıyorum, bakalım ne yapacak. Çok hiçbir şey yapamayacak ama sadece o sorumluluğu üstünde hissetmeye devam etsin diye sıkıştırmaya devam ediyorum. Onun dışında ID4 çıktı. ID7 çıkıyor. ID7'nin fiyatı da çok iyi. Hoşuma gitti, hani bir aklımdan geçmedi ama hiç tarzım olan bir araba değil. Passat'ı hiç sevmezdim. Ondan sonra aynı tasarım onda da devam ediyor lan. O kadar hani şey araba yapıyorsun. Elektrik, melektrik, yeni vizyon. Yine aynı araba, yine aynı araba kardeşim ya. Dışını değiştir demiyorum bak, içi. Dışında fütüristik şeyleri de sevmiyorum. Klasik arabayı okeyim ben ya. BMW'nin tarzındayım yani. Normal bildiğimiz arabayı, tamponlu bilmem nesini, her şey olsun. Öyle rüzgar direnci için arabanın sağını solunu yamultmasına gerek yok abi. Ben 10 kilometre 5 kilometre fazla gideceğim diye. Ya bu arabaların modası çok çabuk geçer yani. Çünkü o akılda kalıyor. Gördüğün zaman suratına vuruyor vuruyor vuruyor. Yüzü eskiyor. O da iyi bir şey değil. Benim gözümde bu Ioniq'ler falan gözümde şey oldu bile yani. Özelliğini kaybetti. Mercedes'in o şeyleri çok kötüdür. Hiç Mercedes'e yakışmıyor. Sanki Çin çakması gibi duruyor. O yüzden klasik normal karakterini araba korusun abi. Aynısını yapsınlar. 5 kilometre ufak bir bagaj için gerek yok yani. Klasik görüntü olsun. Tuşlarım bak ne güzel burada. Tertemiz. Bildiğimiz gibi. O yüzden şey hani tuşları falan azaltmış ID'lerde ama tarzı da aynı kalmış.
Çünkü zaten sevmiyordum. O sevmediğim şeye devam ediyor. Demek ki bazıları da çok seviyor. O da ona devam ediyor o yüzden. Ben şeyin kafasındayım. BMW kafasındayım abi. Arabanın şekli bildiğimiz araba olsun. Geçen şeyde izledim. Cybertruck'ın ön tarafını düz yapmışlar. Uzaydan gelmiş gibi duruyor falan. Okey. Geleceği yansıtıyor. Karda farların önü kar doluyormuş. O tampon olmadığı için. İşte o yılların tecrübesiyle olmuş o tampon oraya gelmiş. Kar doluyormuş. Görüş kapanıyormuş. Adam gece karanlıkta bir de kar yağıyor, bir de görüş kapanıyor. Yani böyle şeyler yaşamak istemiyoruz. Ben klasik görüntüden yanayım. Benzinli arabadan ayırt edilmemesinin şöyle de bir avantajı var. Elektrikli arabada şimdi bizde ÖTV indirimi var ya %10. Şimdi benim araba, bu araba aslında milletin gözünde 3 milyonluk bir araba. Elektrikli olduğunu söylediğinde 2 milyonluk bir arabaya <laughs> düşüyor. Biz bunu niye alıyoruz? Lan bu fiyata mini mi olur diyerek alıyoruz yani. Dolayısıyla orada bari görüntü olarak benzinlinden ayıramaması bir avantaj bence. i5 de mesela 5,5-6 milyonluk bir araba ama 4 milyona 3,5 milyona alabiliyorsun. O yüzden arabaların benzinlilerden farklı gözükmesi ufak bir hareketle yeterli bence. O yüzden BMW Mini bunu çok güzel yapıyor. Çok da mantıklı hareket ediyor. Gayet güzel. Arabamdan memnunum. Bir dezavantajı önden çekişli olması ama yani arkadan itişli olsa daha iyi olurdu. Galiba bu hem benzin hem elektrikli kullanılan arabalarda genel bir şey olabilir bu, bilemiyorum. i5'te arkadan itişli galiba. Hani önden çekişli elektrikli araba çok mantıklı değil bence. Muhtemelen kadınlar kullanıyor, tork yüksek, arkadan salınım olmasın diye mi yapıyorlar? Tabii bunun çok şey olmasın diye, çok araba kullanmayı bilmeyen için önden çekiş daha kontrollü bir kullanım sunuyor. Tabii o yüzden de bu arabanın torkunu düşürmüşler. Yani bunun elektrikli motoru normalde 350-400 torku bence rahat rahat veriyordur. Fakat o 350-400 tork olsa iyice patinaja kalacak araba. Onu yapmaması için arabayı 250 torkta sınırlamışlar ki araba çok fazla yolda giderken patinaja kalmasın. Bir de buraya şey koymuşlar zaten, hani böyle çamura mamura denk gelirsen bak kalkış yardımı koymuşlar. O da patinaj çekmesine. O da olmasının sebebi zaten bu önden çekiş olması. Arkadan itiş olsaydı çoğu yerde patinaj çekmezdi. Bu sefer de arkasını sallar. Tesla'larda falan diyorlar yani hemen arkasını bırakıyor falan gibi. Onun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Şöyle bir video çekeyim dedim size. Günlük hayatımın içerisinden. İzlenirse, hoşunuza giderse böyle ara ara çeker koyarım. Yorumlarımı da yaparım. ID4 de çok güzel fiyata çıktı. ID7'nin de şu anda fiyatı çok iyi. Gerçekten alınacak rakamlar. Gözünü kapatıp alacağın rakamlar, herkes de alıyor zaten. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. İnşallah devam eder ki bütün arabalara sirayet eder bu. Pahalı araba satmaya çalışanlara ders olur. Kolaylıklar dilerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.